Evet, güzel.
Şehzadeler Belediyesi'nin yaz spor okullarında dört branşta yüz elli öğrencinin katılımıyla eğitimler başladı.
Sadece burnumuz hazır.
Yüzme, basketbol, Muay Thai ve Wushu gibi dört farklı spor dalında öğrenciler yaz tatili süresince eğitimlerine devam edecek.
Baloncuk.
Pandemi nedeniyle bu yılki kurs kontenjanlarını sınırlı tuttuklarını ve kurslarda pandemi kurallarına göre eğitimlerin verileceğini kaydeden Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, vaka sayılarının kontrol altına alınmasıyla birlikte bu yılda yaz kurslarımızın startını verdik. Yüzme, basketbol, Muay Thai ve Wushu branşlarında başlayan kurslarda öğrenci kardeşlerimiz eğitim almaya başladı. Şehzadeler Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübümüz, Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğümüz katkılarıyla başlayan kurslarda alanında uzman eğitimciler çocuklarımıza spor dallarında eğitimler verecek. Yaz Spor Okulları organizasyonuyla gençlerimizi hem spora yönlendirip onlara spor alışkanlığı kazandırmak hem de onları kötü alışkanlıklardan uzak tutmayı hedefliyoruz dedi. Kurslara katılan öğrencilere belediye tarafından çanta, tişört ve şapka hediye edilirken kursa katılan öğrencilerin son derece keyifli olduğu gözlendi.
Kolunuzu uzatın.